Minecraft'ın başarısını bir adama borçluyuz. Minecraft'ta sadece eğlenceli bir proje olarak başlayan ama Minecraft'ı dünyanın en çok satan oyunu yapan adama, Markus Persson'a, takma adıyla Notch'a borçluyuz. Fakat birçok kişi kendisini ya tanımıyor ya da kendisi hakkında yeterince detayı bilmiyor. Bugün Minecraft'ın orijinal yapımcısının hikayesine bakıyoruz. Yükselişine ve yükselişten sonraki çakılışına bakıyoruz. Ben Doğukan Adal ve iyi seyirler diliyorum. Aynen. Videoyu beğen. Hemen. Elin beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
Elim beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
Bu arada sadece 5 saniyenizi alacağım. Geçenki tişört satışı aşırı yoğun bir şekilde geçti ve satışların yarısında satışları durdurmak zorunda kaldık. Çünkü kargolamaya yetişemedik. Bu sırada birçoğunuzun kargosunu ben dağıttım. Şimdi yoğunluk geçti ve site tekrardan 10 Eylül'de açılacak. Bu satışlar yapıldıktan sonra da bir süre satış yapılmayacak. Hadi videoya geçelim. Markus Persson Notch 1 Haziran 1979'da İsveç'in Stockholm kentinde doğdu. Doğduğu yer aynı zamanda Mojang'in kurulu olduğu yerin ta kendisi. Ofislerin, Minecraft'ın şu an orijinal olarak hala geliştirildiği yerin ta kendisi. 7 yaşında babasının Commodore 128 bilgisayarında programlamayı öğrenmeye başladı. Kodlama onun bir parçası oldu. Neler üretebileceğini gördükten sonra daha fazlasını yapmak istedi. Çeşitli programlama dillerini denedikten sonra ilk oyununu 8 yaşındayken yaptı. Bu metin tabanlı bir macera oyunuydu ve bunun üzerine farklı birçok oyun yapım etkinliğine de katıldı. 48 saat sınırlamasıyla oyunlar üretti, sınırlama olmadan oyunlar üretti ve bundan hiç bıkmadı. Ayrıca profesyonel olarak Candy Crush gibi oyunların yapımcısı King.com için bayağı bir geliştiricilik yaptı. Fakat 2009 yılında King.com ile çalışmaktan vazgeçti ve kendi projelerine odaklanmak istedi. O sırada da Infiniminer adındaki oyun çok hoşuna gitmişti. Bu oyunu kısaca özetlemek gerekirse oyunu oynadığınız her harita rastgele oluşuyordu. Sizin göreviniz mavi veya kırmızı takımdan biri olarak en çok madeni toplamaktı. Madenleri kazıyorsunuz ve bunları belli konumlara götürerekten puana çeviriyorsunuz. Böylelikle daha güçlü ekipman alacak paranız oluyor ve maden yarışını hızlandırıyorsunuz. Fakat oyunun şöyle bir olayı var. Maden kazmak ve maden üzerine yarışmak o kadar eğlenceli de değil. Kendiniz yaratıcı olaraktan bloklar koyaraktan ya da lavların akışını izleyerekten daha fazla eğlenebiliyorsunuz. TNT'ler koyaraktan arkadaşlarınızı patlatabiliyorsunuz. Oyunun bir potansiyeli var ama oyun bunu kullanmıyor. Ve özellikle de bu oyun açık kaynak kodlu. Yani oyunun kodu açık olarak paylaşılıyor, yapımcısı bunu paylaşıyor ve siz bu koda ulaşabilir, oyunu geliştirebilirsiniz. Veya kendiniz bu kodu kullanaraktan kendi oyununuzu yapabilirsiniz.
Notch da oyunu geliştirmek yerine kopyalıyor ve kendi tarzında bambaşka bir oyun yapmaya çalışıyor. Kısıtlı olmayan ve daha fazla içeriği olan bir oyun. Sadece maden kazdığınız değil, madenler kazıp kendinizi geliştirdiğiniz, hayatta kalacağınız bir oyun. Oyuna ilk olarak Cave Game adını veriyor. Yani mağara oyunu. Ve daha sonra bu oyun Minecraft oluyor. Minecraft'ın ilk sürümü 2009 yılında çıktı ve seneler içerisinde Notch'a milyon dolarlar kazandırdı. Özellikle de Minecraft'ı geliştirmesi aşırı kolay ve zevkliydi. Infiniminer'ın kodları değiştirilerek yazılmıştı. Üzerine oyundaki tüm kaplamalar önceden Notch'un yaptığı oyunlardan alınmıştı. Bu oyunlardan bir tanesi Ruby Dunk'tı. Üçüncü şahıs kamerasından kendi üssünüzü kuracağınız sandbox bir oyun olacaktı. Bu oyunun esin kaynağı ise Dwarf Forest adındaki iki boyutlu üs yapma oyunuydu. Fakat yaptığı bu oyunu beğenmedi. Görüntüler uzaktan bakıldığında çok güzel gözükmüyordu. Fakat yakınlaştıkça boş bir tuvale bakıyor gibi oluyordunuz. Fakat bu oyunun dosyalarını hiçbir şekilde silmiyor. Daha sonra Minecraft'ı geliştirirken birçok kaplamayı bu oyundan alıyor. Ayrıca Minecraft'ın kaplamalarının çoğunun alındığı yerlerden bir tanesi Ruby Dunk değil, bir tanesi Chambered adındaki bir oyun. Oyun Elder Scrolls'tan esinlenen ve dungeon'dan dungeon'a etrafta dolaşıp yaratıkları avladığınız bir oyun. Hayatta kalıyorsunuz, daha iyi eşyalar satın alıp kendinizi geliştiriyorsunuz. Ve etraftaki tüm kaplamalara baktığınızda evet, Minecraft'ın birçok kaplaması buradan alındı. Tabii yıllarca bunlar değişikliğe uğradı ama orijinalinde Minecraft'a ilk eklenen kötü de gözükse kaplamalar bunlardı. Bu süreçte Notch'un kurduğu Mojang'e Minecraft'ı geliştirmek adına bir sürü yeni isim katıldı. Bunlardan biri Jeb'ti. Jeb 2022 yılında hala Mojang'de çalışıyor ve Minecraft'ın yapımına katkı sağlıyor. Bu süreçte Jeb'le beraber Scrolls ve Cobalt gibi oyunları Mojang bünyesinde geliştiriyorlar. Fakat bu oyunlar Minecraft'ın resmi sitesinde de gösterilse, reklamı da yapılsa Minecraft'ın yanına yaklaşamıyorlar. Bu süreçte Minecraft en çok satan oyunlar listesine giriyor ve Notch'a baskı kurmaya başlıyor. Kendisi çok devasa, popüler bir oyun yapıyor ve eğer bu oyunu başarısızlığa uğratırsa hüsran dolu bir hayatı olacak. Bu yüzden de fazla geriliyor. Oyunun yapımında daha fazla rol üstlenemiyor. Bu yüzden de oyunun geliştirilme sürecindeki üst yetkilerini Jeb'e veriyor. Böylelikle Minecraft Mojang'in ekibiyle beraber Jeb'in direktifleriyle geliştiriliyor. Bu sürede Notch oyundan gittikçe elini ayağını çekiyor, stresi gittikçe artıyor. Notch Twitter üzerinde yayınlayacağı bir yazıyla Minecraft'ın tüm gidişatını değiştiriyor. Yazıysa şu şekilde. Hayatıma devam edebilmem için Mojang payımı satın almak isteyen var mı? Doğru şeyi yapmaya çalıştığım için nefret almak benim işim değil.
Evet, kendisi Minecraft'ı aktif olarak geliştirmese bile nefret söylemleri almasının sebebi hala Mojang'in en çok payına sahip olması, hala Minecraft'ın en çok payına sahip olmasından dolayıydı. Hala sahibi olduğundan bütün nefreti de o çekiyordu. Evet, bu olay birçoğunuza tanıdık gelecektir. Sosyal medya böyle bir yer. En kaliteli videomu yapsam da birine kötü gelecek ama kendisi o gün öfkeli olduğundan dolayı bana sallamaya başlayacak. Notch'a da yapılan şeyler bu şekilde. Tanımadıkları birine sadece yüklenmek aşırı kolay. İnternet ortamından istediklerini söylemek, öfke kusmak, olmadıkları birine dönüşmek çok kolay. Notch da tüm bunlardan sıkıldığı için bu şekilde insanlara karşı bir şeyler yazıp içini dökmek istiyor fakat bu ciddiye alınıyor. Microsoft bu tweet'i görüyor. Notch ile iletişime geçiyor. Microsoft Minecraft'ı satın almak istiyor. Teklifleri de 2,5 milyar dolar. Milyon da değil, milyar dolar. Böylelikle 2014 yılında Notch Minecraft'ı satıyor ve 2,5 milyar doların sahibi oluyor. Fakat 2,5 milyar dolara sahip olmanız hayatınızı kolaylaştırmıyor. Hayatınızı en çok etkileyen ve değiştiren olgudan uzaklaşıyorsunuz. Ve hala yalnızsınız. Hala düşüncelerinizle yalnızsınız. Evet, 2,5 milyar dolar Notch'a çok iyi gelmiyor. Ve böylelikle Notch'un çöküşü başlıyor. Notch 2,5 milyar doların sahibi olduğunda çok fazla nefret söylemi almaya devam ediyor. Bu nefret söylemleri Minecraft'ın arkasını nasıl döndüğüyle alakalı ve hepsini para için yaptığından dolayı. Fakat kendisi sonradan bir açıklama yapıyor. Bu parayla alakalı bir durum değil. Benim mental akıl sağlığımla alakalı. Evet, bundan para kazandım fakat daha iyi hissetmek ve baskıyı azaltmak için sattım diyor. Ve Notch Minecraft'ı sattıktan sadece 2 hafta sonra Los Angeles'ta 70 milyon dolarlık bir ev satın alıyor. Ve Los Angeles'taki bu satın almalarda en büyüğünü yapıyor. Ve böylelikle bu 70 milyon dolarlık malikanesinde bütün ünlüleri çağırıyor, onlarla partiliyor. Ve Los Angeles'ın en çok partileyen ve parti adamlarından birine dönüşüyor. Fakat belirli bir süreden sonra çöküşe sürükleniyor. Kendi mental sağlığını, akıl sağlığını yine de toparlayamıyor. Verdiği partilerin bir anlamı yok. Yine Twitter'da hayatından pek hoşnut olmadığı tweetler atıyor. Ve Ağustos 2015'te Minecraft'ı sattıktan bir yıl sonra Notch bir tweet paylaşıyor. Ibiza'da en ünlü kişilerle partiliyorum, onlarla takılıyorum fakat hiç bu kadar izole hissetmemiştim diyor. Yeni insanlar tanıyıp onlarla sürekli etkileşimde olmak bile ona yalnızlık hissettiriyor. Milyarder olmak onun için fazlasıyla zor. Tweetlerinden bir tanesi ise kendi vatanına dönüp İsveç'e döndükten sonra yapacak hiçbir şeyinin kalmamasıyla alakalı. Önceden tanıdığı arkadaşlarının işleri, aileleri öncelikli olduğundan ve zaman ayıramadığından sadece monitördeki yansımasına bakmakla alakalı tweetler atıyor. Parası var ama aslında konuşması gereken kişilerle bile konuşamıyor. Ayrıca Mojang'i sattığında, Minecraft'ı sattığında ise en büyük çabalarından bir tanesi insanların ondan nefret etmemesi, onlara güzel bir ortam sağlanmasıydı. Fakat şartlar o kadar kötüleşiyor ki Microsoft ve Mojang için bütün herkes Notch'tan nefret etmeye başlıyor ve kendisi tweetlerinde bunlara değiniyor. Ayrıca bir başka videoda Notch'un eşinden de bahsetmiştik. Bu kişi Elin Zetterstrand 2011 ile 2012 yılları arasında Markus Persson'la yani Notch'la evli kalıyor. Fakat Notch'un yaşam stili asla uymuyor ona. Notch hayatı hep diplerde yaşıyor, çok fazla depresif ve ondan sonra ayrılıyorlar. Ve ikisi de bilgisayar programcısı. Fakat ikisi de programlamaya heveslendiğinden dolayı tanışmıyorlar. Christopher Zetterstrand sayesinde tanışıyorlar. Christopher Minecraft'ın da bazı piksel tasarımlarını yapan, oyun içerisinde gördüğümüz resimleri tasarlayan kişinin ta kendisi. Ve Notch'un eski eşi ise onun kız kardeşi. Evet, bu tweetler, bu karmaşık duygusal hareketler 2015'te fazlasıyla tweetlerinde gözüküyor. Fakat belli bir süre kendisinden haber alınamıyor. 2017'ye geldiğimiz zamansa kendi politik düşüncelerinden dolayı insanlar ayağa kalkıyor. Notch sürekli olarak insanlarla etkileşime geçen, onları önemseyen, fikirlerini oyuna aktaran biriydi. Fakat başarıyı yakaladıktan sonra bazı düşüncelerini saklamaktan çekinmedi. Beyaz olmakta sıkıntı yok gibi söylemleri çok fazla tepki topladı. Ve bu tweetler devam etti. Notch Minecraft'ı satmış olsun, diğer davranışlarından olsun sosyal medyada pek sevilmeyen birine dönüştü. Özellikle de Minecraft'ın 10. yıl etkinliğine Notch'u çağırmadılar. Microsoft Notch'u davet bile etmedi. Minecraft'ın orijinal yapımcısını Minecraft'ın 10. yıl dönümünde istemediler. Ve Notch tweetlerinden birinde Minecraft'ın en iyi senesi 2019 senesiydi diyerek dalga geçti. Hayır, değildi. Bu sizin oyununuz, onların değil diyerekten Microsoft'a yine çıkıştı. Çünkü zamanında oyuncular ne isterse ona göre davranıyordu Notch ve oyuna onları ekliyordu. Tabii ki oyuncuların her isteğini karşılayamazdı ama büyük bir saygısı vardı. Hatta zamanında eğer paranız yoksa oyunu crackli korsan oynayın diye bir tavrı da vardı. Tabii böyle olduğunda Minecraft'ın özelliklerinden, özel sunucularından yararlanamadığınızı da dikkat çekiyordu. Çünkü hem oradan para kazanıyordu hem de orijinalin faydalarıydı. Peki eğer siz Notch'un yerinde olsaydınız hayatının hangi kısmında hangi kararı alırdınız ve daha farklı olmasını isterdiniz?
Minecraft'ı 2,5 milyar dolara satar mıydınız? Bir sorunuz var ve bu aslında en büyük yapıtınız Minecraft ve size sürekli olarak zarar veriyor. Kitlesinden dolayı zarar veriyor. Sizin tek yapmanız gereken ondan kurtulmak ama yakanızı bırakmayacağını bilmiyorsunuz. Onu satıyorsunuz ama onun sorunları sizle beraber gelmeye devam ediyor. İnsanlar bu sefer sattığınız için nefret ediyor. İnsanların nefret edileceği biri olmaktan kaçınamıyorsunuz. Ve böylelikle de şu an bu videonun konusu oluyorsunuz. Erken emeklilik ve rahat bir hayat düşüncesi her zaman düz bir çizgide ilerlemiyor. Her zaman olmuyor. Neyse, izlediğiniz, destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenirsiniz, abone olursunuz, yorum atarsınız, algoritmada destek olursunuz. Bunları zaten siz benden daha iyi biliyorsunuz. O zaman bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.